Yine bir duman çöktü sokağa. Kent tutuştu. Bütün sığınaklarda seni arıyorum. Neredesin? Aklıma dökülen hatıralar hattında bir yangın. Bir çapraz ateş başlıyor. Nevroz diyor birileri. Dün bir demirciydim oysa ben. Ufku eritirdim durmadan. Bugünse ateş altındayım. Hatıralarımı yazma. Bir rüya görüyorsun, terlemişsin sırılsıklam. Vurulup düştüğüme inanmak istemiyorsun. Bir kente girişin provası oluyor oysa ölümüm. Yeis yok, bir misillemedir bütün hatıralarım. Yalnız yıkık bir duvar var karşıda ve bir kadının cesedi üstünde uçup duruyor takvim yaprakları. Seni bekliyorum orada, meydan saatinin altında. Bir James Dean filmine gideceğiz gelirsen. Cehennem hızıyla çarparken mutsuzluğun çelik zırhına, soluk soluğa yaşanacak tüm imkansızlıklar. Böyle olmalıydı ve oldu işte diyecek oğlum. Babamsa bir ata benzeyecek küllerimi avuçlarken. Bütün köprüleri dinamitledim ve geldim işte. Bir kente girmemiz nasıl gerekiyorsa öyle. Apansız çıkmalısın karşıma. Ki unutulmuş bir haykırış olmalı dünyaya seninle her karşılaşmamız. Mağlubuz, durmadan kazanan bir hayat, basit bir üçkağıtçı sadece, bir sahtekar. Beş benzemezle res çekiyorum ama o bilmiyor ve çekiliyor oyundan. Ben yokum diyor. Dün bir demirciydim oysa ben. Ufku eritirdim durmadan. Bugünse ateş altındayım. Hatıralarımı yazma. Hatıralarımı yazma. Tarih sanıyor birileri.